Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız gibi takipçimle bir gün geçiriyorum. <laughs> Takipçim, ilk 5 takipçimden biri. Çekilişte seçtik. En son videoya yorum yazmıştı. Keşke ben de İstanbul'da gezebilsem falan diye. Ben de çok üzüldüm. Hemen iletişim bilgilerini aldım. Hiçbir maddi yardımda bulunmadım. <laughs> Ve kendisi Trabzon'dan İstanbul'a geldi. Arkadaşım hoş geldi.
Hoş bulduk.
<laughs> Aslında gerçek benim en sonki oda arkadaşım. Benim bir sürü oda arkadaşım oldu. Ama en son.
En son bize aklımda kalıyor.
Yeah, Damla ismi. Damla, kendini tanıt.
Merhaba.
30 takipçime, 33 olduk sanırım.
Tamam. Ben bu yıl 21 yaşında oluyorum. Mesleğim tıbbi sekreterlik ama çalışmıyorum.
Oluyorum.
DGS'ye hazırlanıyorum. Bu kadar.
Başarılı olacağına inanıyoruz. Ben ve 35 takipçim 33-35'e çıktı şu an.
İnşallah.
Senin arkandayız. Bize geldi. Bizde kaldı dün. Bugün de bizde kalacak. Ayakkabı ucuz dedim. Bir yere soktum onu. Ve ben de aldım. Normalde benim ayak numarama babet bulamıyorum. Böyle ayrıntılar önemli. Damla sadece gülüyor. <laughs> Beni destekleyecek bir şekilde. Öyle şimdi Üsküdar'a gidiyoruz. Oradan belki Kuzguncuk'a geçeriz dedik. Yine daily vlog şeklinde bir vlog olur diye düşünüyorum. Bilgilendirme videosu olmaz bu. Öyle. Öptüm. Arkadaşlar az önce tarihi Kuzguncuk sokaklarında resim çekilirken sen ne güzel parlıyorsun öyle.
Ya.
<laughs> Ben de parlayabilir miyim? Merhaba. Ondan sonra <laughs>
Teşekkürler.
orada bir şey resim çekilirken iki tane Arap bizim resmimizi çekmiş. Arap diye milliyetçilik yapmıyorum. Sadece milliyetlerini <laughs> belirtiyorum arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada bunu yeni aldım. Çok güzel.
Çok tatlı.
Çok tatlı. Şöyle oldu.
Swarovski.
Az önce kadın da gençlik dedi bize. Genciz. Enerjimiz var. Güçlüyüz.
Çok şükür elhamdülillah.
Evet. Biz işte birbirimizi çekerken onlar da bizi çekmiş. Ondan sonra bizi de konuşmaya falan çalıştılar. Ondan sonra bir tanesi İngilizce bilmiyor, diyor ki <laughs> beraber yemek yiyelim diyor.
<laughs> Gel beraber yemek yiyelim.
Diğeri İngilizce çat pat biliyormuş. İşte airdrop'lu resimleri aldık bize. Sormadan da niye çekiyorlar bilmiyorum da neyse güzel çektikleri için bir şey demedim.
O konuya
Sonra diyor ki Snapchat, Instagram dedim. Hiçbirini kullanmıyorum. Yolun açık olsun. Have a nice day deyip götürdük. İşte elimizi sağlasak 50'si de biz böyle şeylere şeyimiz yok.
Bye.
O şekilde. Şimdi devam ediyoruz tarihi Kuzguncuk sokaklarında gezmeye.
İzlemeye devam edin.
Evet. <laughs> Lütfen izleyin ne olur.
<laughs> Lütfen izleyin.
Ne olur. Arkadaşlar Kuzguncuk'un kedisi poz vermeye alışkın bir şekilde. Şu an benim kamerama kilitlendi. Damla da onu çekiyor. Merhaba. Aa, utandı, gözlerini kapattı.
Sad girl.
Aa!
Ödüm patladı, bir şey yaptı mı? Onu çektin mi?
Okay. Evet arkadaşlar, anlık yaralandım. Odaklanmadı. Kuduz olmam gerekiyor mu? Kanamıyor.
Allah korusun ya.
Kanamıyor gibi. Evet, az önceki kedi saldırısından sonra devam ediyoruz. <laughs> Yürüyoruz sokakları. Arkadaşlar bir de burada böyle Kuzguncuk'ta Kuzguncuk Bostanı var. Ama böyle genel olarak şu an herhangi bir şey ekilmediği için boş. O yüzden resim çekilmedi. Evet arkadaşlar, kedi çıkabilir ve tırmalayabilir. Kuzguncuk'a gelirseniz dikkat edin. <laughs> Kedi sevgim benim asla bitmez. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Burada da ev var sanırım. Böyle burada takılıyorlar. Şuraya yemeğini falan koymuşlar. Bayağı büyük, konforlu bir evleri var. Merhaba. Merhaba. <laughs> Ne kadar tatlısınız ya. Arkadaşlarım beni de görmek istersiniz diye düşünmüştüm. Kedi faciasından sonra kaldığımız tura devam ediyoruz. Kaldığımız tura mı denir? Tura kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden.
<laughs> Gördüğünüz gibi bunların ağaçları da tarihi. Kaç yılında yapıldığını bilmiyorum ama şu an boş, biraz daha yürüyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi tarihi Kuzguncuk Fırını'ndayız. Buranın meşhur olan fındıklı kurabiyesinden aldık. Antep fıstıklı. Fındıklı dediğime bakmayın. Adı fındık kurabiye olarak geçiyor sanırım. Bu da brownie. Meşhur değil ama şey yaptık. Böyle canımız çekti İstanbul'da. 160 lira, bu da 200 lira. Çaylar da 45 lira. Bunu ben geçen geldiğimde de yemiştim. Çok beğenmiştim. Şimdi yine beğenirsem altı beğendim yazacağım. Kuzguncuk'ta tatlılarımızı yedikten sonra otobüse bindik. Şimdi Üsküdar'a gidiyoruz. Üsküdar'dan da vapura bineceğiz. Arkadaşıma vapura bindirmek istiyorum. Nereye gittiğimiz önemli değil. Yani sadece vapura binmek bineceğiz. O önemli. Az önce şöyle bir alık olay yaşadım arkadaşlar. <laughs> YTD kartı diye kredi kartı. Ne? <laughs> YTD kartı diye kredi kartı çıkarmışım. 40 lira basınca öyle şok oldum. Nasıl ya dedim. Kredi kartı basmışım yanlışlıkla ve ben bugün aylık akbil yaptırmıştım zaten. Arkadaşlar Instagram'da şöyle bir yer gördük. Her şey ucuz diye buraya geldik. Bakalım aradığımızı bulabilecek miyiz? Gerçekten fiyatlar uygun gözüküyor. Çok şu an wow olamadım ama şunlar 20, 30. Gelmeyi düşünen varsa diye çekiyorum. Aa bakın çelikler 50 lira. Uygunmuş gerçekten. Renk renk var. Şunlar var. Kolilerde 100 lira. Dışarı göre sanırım uygun gerçekten. Ben bugün şunu 150'ye almıştım. Bir dakika odaklatacağım.
Şöyle oldu.
Ama çok beğendim. 75 liraya da var.
Aa, çok tatlı. Gerçekten bir YouTuber oldum arkadaşlar sizin için. Baba yüzükleri de var. Arkadaşımı Mısır çarşısına getirdim ve şimdi turist gibi rol yapacağız. Ama çok bağırırsam <laughs> yakalanabiliriz.
What are you talking about?
Ayakkabıcının önünden geçiyorduk. Ondan sonra ayakkabıcı şey diyor. Bu ayakkabı kısmet açan türden. Ben ihtiyacım yok. O dedi ki fark ettim. Sen hayırdır bana laf atıyorsun? Sen kimsin ya? Ha? Kendine gel. Herkes ayağının haddini bilsin. Herkes ayağını denk alsın. Demek istediğim şey bu değildi ama benim.
Ah bir konuşabilsem.
Ben şeyi anlatacaktım bir de. Takıcılara gittik arkadaşlar. O iş hanı 7'de kapanıyormuş. Öyle bir tarafımıza baka baka geri döndük. Şimdi bir de Mısır Çarşısı'nı gezip oradan eve gideceğiz. Evet arkadaşlar. Vlog bu şekildeydi. Çağla ve Çilek bulduk. Çağla'yı çok severim. Trabzon'u bilmiyormuş Çağla'nın ne demek olduğunu.
Yok, bilmiyordum.
Bilenler yoruma yazsın. Bence bilen vardır diye düşünüyorum.
İlla ki canım ya.
Bu şekilde böyle bir vlog. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, bu sefer yeni bir şey ekleyeyim. Zili bildirimi açmayı unutmayın. <laughs> Öptüm. Soracağız. Sağ mı sol mu?
Sol.
Dın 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 dın.
Aa.
<laughs> 1-0'la başlıyorsun. Bu taraftan yürüyeceğiz. Elendin. Evet, ikinci yol ayrımındayız.
Aa.
Sağ mı, sola mı?
Bu sefer bu taraf diyeceğim.
<laughs> Dın dın dın. <laughs> Aslında iki yoldan da metroya gidiliyor ama ben bu taraftakini kullanıyorum.
Ya ama kısmen bilmişim ama.
2'de 0'sın. 2'de 1,5'sun.
Ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben çoğunlukla sormayı unuttum Damla'ya. Şimdi Damla'ya son şeyi soracağız. Şimdi indik metrodan. Ne tarafa doğru yürümemiz lazım?
Şu tarafa doğru.
Evet! <laughs>